Merhaba arkadaşlar, ben Rigby. Bugün çekilişe katılan arkadaşı açıklayacağım. Daha doğrusu ben videosunu çektim. Şu an kimin kazandığını çok iyi biliyorum. Arkadaşlar, şimdi yeni bir güncellememiz gelmiş öncelikle. Onu küçükçe tanıtayım ben. Burada böyle bir bölümümüz var. Çözemedim ben burayı. <laughs> Galiba kendi profilimiz. Bende biraz takılmalar var ama yükleniyor yazısı olsun. Diğer şeyler olsun. Galiba internetten kaynaklı. Erangel, yeni bir Erangel gelmiş. Onun dışında burada bir şeyler var. Ay, sandıkları buraya koymuşlar, özel sandıkları. Bu klasik sandık gelmiş. Bunlar zaten vardı. Bu yükleniyor yazısı bugün beni mahvetti ya. Onun dışında UC'lerimize zam gelecekti. Hala gelmemiş. Arkadaşlar şimdi yeni bir güncelleme gelmiş. Bunun için ayrı bir video gelecek zaten. Ben bunu hala pek beceremedim. Oynanış tarzında güzel farklılıklar var. Daha hızlı olmuş oyun. Onun dışında mutluyuz. Şimdi çekilişe geçiyoruz. Hızlıca çekilişe geçelim. Gördüğünüz üzere bizim videomuz. Linki burada yapıştırıyorum. RP çekilişi yazdım ismini. Asıl tahlil sayısı 1. Çekilişe katıldım yazanlar giriyor. Ayrıca ben oran olarak da ayarladım herkesinkini. Her kullanıcı bir kere say. Yani her abonemi bir kere sayıyor arkadaşlar. Hemen yorumları getir diyorum. Birazcık bekletiyor galiba. Bir işlem birkaç dakika sürebilir diyor. 87 adet yorum tespit edildi diye bir sayı geldi. Şu an hepinizin yorumlarını sayıyor. Bunu kapattığım an galiba. Evet. Ha, çekilişi başlat. Başlattım. <laughs> Eren Amil kazandı. Kim bu şanslı kişi? Arkadaşlar şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Biraz ana menüyü inceleyelim. Daha sonra yarınki videolarda Erangel haritasını inceleyeceğiz. Bu arada desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Çünkü siz ne kadar destekte bulunursanız benim Royal Pass, UC ve benzeri şeyler yapma şansım daha çok yükselir. O sebepten dolayı lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Yorumlarınızı, beğenilerinizi eksik etmeyin arkadaşlar. Sizi çok çok seviyorum. Şimdi birazcık buraları inceleyelim. Envanterde değişiklikler var mı?
Buralarda pek bir değişiklik yok gibi duruyor. Mimat, giysi falan filan. Pek bir şey yok. Şu en büyük değişiklik şu tarafta. Nasıl geçiyorduk buraya? Bu şekilde. Burası biraz geç açılıyor ama. Şuraya bir şeyler gelmiş. Ne bileyim, oraya araba falan koyabiliyoruz. Arkaya koyuyorduk. Artık 3 tane koyabiliyoruz herhalde. Kaç? 500 UC her biri. Değer mi? Değer aslında. Güzel durabilir. Bunlar da 100 UC. Buraya da silahları koyuyoruz herhalde. Buralara ünvanlarımızı koyuyoruz. Birlikteliğimize bakabiliyoruz buradan. Klan. Ekip. Ha, bir de arkadaşlar sizden küçük bir ricam var. İmza kısmımıza bizim kendi tagımızı pek koymamız yok mu? Bir sürü arkadaşımız da var. Şimdiye kadar çok denk geldim. Sizde neden yok? Popülerliğimizi sağ altımıza koymuşlar. Öyle. Güzel. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi şu tarafa gelirsek klasik TPP Erangel modları buradan değiştirebiliyoruz. Aynen, direkt şeye buradan geçiyoruz, oda kurmaya falan filan. Normal ama buradan ne yapıyoruz? Arena eğlence. Ha, buradan da hızlıca geçiyoruz. Onun dışında buralarda başka bir şey var mı? Sezon 14'te değişiklik var mı? Aa bak, burayı değiştirmişler. Aynen, burası da değişmiş. Ödüllerde değişiklik var mı? Yok, hala gümüş parça 1600. Of. Ne loading'i ya? Çek. Çek. <laughs> Çek. PUBG ile cebelleşiyorum. Çek. Çık. Başka atölyede, evet, atölyede değişiklikler var. Karakterlerin yüz temasında değişiklik var mı? Şöyle sarıya bakalım. Bunlarda da pek değişiklik yok. Onun dışında da pek bir harita değişikliği var. Royal Pass'ta. Royal Pass da aynı. Yok, pek bir değişiklik yok ya. Sadece ana menü değişmiş. Bir de Erangel haritası değişti.